Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hem görev yapacağız hem de kupa kasacağız. Kulübümüz böyle, yani çok iyi oldu. Vallahi kulübümüz doldu artık. Evet, şimdi görevlere geçecek. Sonra da kupa kasalım. İlk önce Nita'yı seçecek ve tek hesaplaşma yok, gitmez. Çift hesaplaşma oynayalım. Böylelikle de hem kupa kasmış oluruz hem de görev yapmış oluruz. Önceki videoda Penny'nin çıkması çok iyiydi. Yani ben de şaşırdım. Normalde çıkmaz sanıyordum ama çıktı. Şansa göre. Hadi evet. Tamam. O Frank. Frank'in menziline girme. Şöyle. Kes kes. Burak hadi. Ama dikkat edelim. Şöyle gidelim. Yani amacımız böyle. Oldu. Adam geldi, kaç kaç. Tamam. O oradaki yük alsın. Şöyle. Hadi. Aferin. Ve şimdi ortaya gidelim. Öldüm. Kaçıyor. Brock. Yani YouTube'a başlamam yani benim aklıma çok iyi geldi. Neyse, sıkıntı yok. 7 kupa. İyi. Şöyle. Arkadaşlar, size bir taktik vereceğim. Star hediyesinin bakın. Star hediyesinin sol gözüne bir kere tıklayacaksınız. Sağ gözüne 3 kere tıklayacaksınız. Bunun taktiği bu. Diğerleri yalan. Çıkmayabiliyor da. Yani öyle de olabiliyor.
Ve dün video atmadım çünkü şey oldu. Yani dün bir sıkıntı vardı, o yüzden atamadım. İnşallah bu videoda uzun olur diyoruz. Hadi. İyi geldi. Arkadaş olarak bu iyi. Elinize dikkat edek. O 8 bit. Öleceğiz. Kaç kaç. Çok tehlikeli yerlerdeyiz. Gerçekten. İki tane elimiz sıkıştırmaz inşallah. Videoda sesim kötü çıkabilir. Normal bir şey. Yani hedef 5 abone. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve yakında Mr. Leon kanalı ile videolar gelecek. Evet, atalım ultimizi. Öldü. Bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Üçüncü olmak da güzel bura. Tamam. Bak. Sol gözüne bir tık, diğer gözüne hızlıca tıklayacaksın. Şansa göre gizemli olabiliyor. Şansa göre. Yani evet, şimdi Ender'le en çok kupada Jessie ile oynayacağım. Benim tavsiyem var şu seviyelere uygun. İlk önce karakteriniz bir rütbe ise 3 seviye yapın. Eğer 5-4 rütbe ise de 5 seviye yapın. Sonra açın aksesuarları, yıldız güçlerini falan. Öyle daha daha iyi oluyor arkadaşlar. Knockout oynayalım.
Yani bu video uzun olabilir. Yani şöyle, hayır. Boyu kestik. Tamam.
Leading score!
Yani ben knockout'ta iyi oynuyorum. Şöyle şöyle atalım. Tamam. Bitti. Bu kadar yani. Bu kadar çok basit. Yani
We can do this.
1500 kupa olana kadar kasacağız arkadaşlar ve karakterleri de 10 rütbe yapacağız. Yani bence güzel video olacak. Bu Rico'ya dikkat edin. Şöyle al. Mbappe'yi de alalım. Tamam, aldık. Yani çok güzel ilerliyor. Şöyle şöyle, tamam aldık. Attık ultimize. Tamam. Alırsın. Alırsın. Helal. Arkadaşlar sizden tavsiyem bu videoya 15 like gelmesini istiyorum. Hadi. Olmadı. Olmaz. Böyle 1500'e 1600 olsun hadi. 1600'e kadar gelmeye çalışacağız bu videoda da. O zaman başlayalım. Gerçek oynayalım. Sonra hesaplaşmaya oynayacağız. Fener ağlama diyor.
Where will I put my friend?
Adamın adında. Ya ben takımlarla dalga geçmeyi hiç sevmiyorum aga. Nedense yani niye dalga geçiyorsunuz? Onu bilmiyorum. Yani şöyle ayı sıkıntı oluyor. Arkadan adam gelince bayağı sıkıntı oluyor. Tamam, aldık. Nita'yı alırız. Şöyle.
Orada. Tamam. Tuttu. Tutuyor. Tamam. Alırız bunu. Evet, aldık. Tareti şunu atacağım.
Constructing.
Şöylemesine. Tamam, bir tanesi, ikisi de tarete gitti hatta. Şöyle Jessie'yi de alalım. Tamam. Tamam. Böyle oynamak benim için çok iyi oluyor ve hoş oluyor. Böyle kulübümüz bir anda 14.100 148.889 kupaya ulaştı. Şuradaki bu kulübe kesinlikle katılmalısın. Sen de bir yenilmez ol ve YouTube kanalıma katılırsan hediyeler sizi bekliyor. Kanal adı Mr. Leon. Bu arkadaşımın kanalıdır. O kurdu zaten kulübü de. Kendisi. Yani biz birlikte kurduk kulübü. Yani bu video çok uzun olsun. Çok çok iyi olur bana göre.
We can do this. Where will I be?
Abi niye azıları doğru düzgün yapsalar iyi olur. Şöyle alalım bunu. Tamam. Alak koydu.
Broken beyond repair.
Tamam. Bu tarzlı maçlar genellikle çok kolay oluyor. Şöyle. Şöyle koydum tareti. Tamam. Bitti. Ve
I'm in the lead.
kazanma serisi 20.
Time to get constructive.
İyi. Bizim için. Hangisinde oynasak? Tek hesaplaşma oynayak.
Bonnie, Frank falan sorun olabilir Bonnie'de.
Where will I put my friend?
Şöyle şöyle aldık. Tamam.
Broken beyond repair.
Süper. Melodi'yi de aldık.
Constructing.
Frank. Hadi. Canım da olsun benim bir. Şöyle. Tamam. Çok kolay şekilde ilerliyoruz arkadaşlar.
Constructing.
Yani bu videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın diyor.
I'm number one.
6 bir Nita. Ya bu tarz kostümler daha daha uzun bir menzilli mi vuruyor? Ben onu anlayamıyorum abi. Bron sahilde Brock kostümü yani daha iyi vuruyor nedense. Ben onu anlayamıyorum.
Losers brawl.
Şimdi açmayalım. Video sonuna doğru açarız zaten. Oo, zor adamlar geldi. Ama biz hallederiz beraber. Rico orada. Gelsin buraya. Gel. Gelsin o bana. Dur. Gelmiyor. Neyse. Böyle. O Frank var. Yani bu el yine kolay olacağını düşünüyorum. Benim için. Ha. 10 yüklük Frank. O sıkıntı var. O sıkıntı işte. 10 yüklük olması çok sıkıntı. Neyse, ikinci olduk. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz yani.
Destansı altın. 1600 kupaya kadar kaç dakika oldu? Hiç fikrim yok. Yani
Where will I put my friend? Where will I put my friend?
bu eller çok kolay oluyor. Bro. Tamam, alıp hadi. Hadi. Hızlı gelsin canım. O gelecek. Tamam. Hadi. Tamam. Yani başka karakterlerle de oynayacağız. 10 rütbe yapmaya çalışıyorum karakterleri. Arkadaşlar, videoyu duraklatacağım. Hemencik. Geri geldim arkadaşlar. Sessiz oynamam gerekiyor. Çok kolay. Bir gram da zor olmadı. 10 rütbe oldu Jessie.
Where will I put my friend?
Çok iyi. Sırada en için knockout beşli çok iyi gider diye düşünüyorum.
I'm so gonna win.
1500 kupada bitsin önce, video çok uzun oluyor arkadaşlar.
Follow me?
Yani beşli knockout iyi de her şeyden beşli olsa var ama niye teker teker geliyor? Onu anlayamıyorum. Çok yani. Her şeyden bak, bakın bunlardan hep 5 5 ve 3'lü olsa çok iyi olur. Var ama şöyle hiç bitmeyecek beşliler. Böyle daha iyi yapar oyunu. İster beşli oyna, ister üçlü oyna. Yani bayağı iyi olur oyun. Benim için de.
Ha. Şöyle tamam, o Jack gitti. Emz. Emz alak.
I can finally breathe again.
Tamam. Evet, bu tarz maçlar çok kolay oluyor.
I'm only here for the trophies.
Evet arkadaşlar. Videoyu duraklatacağım. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Dediğim gibi 1500 kupada video bitecek. Benim için çok kolay olacak diye düşünüyorum.
So overpowered. About the hashtag I'm so gonna win everything. I have zombie.
Böyle bekliyorum. Hop. Canım yenilensin. Tamam.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Bitti. Bu kadar basit. Yani 5 knockout da iyi. Bir dahakine 3'lü oynayacağım.
I can finally breathe again.
O orada. Çok kolay gideceğini düşünüyorum da. Oho. Tamam. Böyle bitti.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Şimdi üçlü oynayacağız. Arkadaşlar. Şu an kaç dakikada? 21.
I'm only here for the trophies.
dakikaya geçtik.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Yani tamamlayacağız.
Gotta get rid of that smell.
Böyle.
You totally deserve that.
Evet. Böyle
Hashtag I'm so gonna win everything.
çok iyi oynuyoruz. Arkadaşlar. Koyalım. Tamam. Oldu. Maç bitti.
I'm only here for the trophies.
Şu an 30 kupa daha verip o da çift hesaplaşmada yapacağız. Sonra da savaş topundan kasacağız. Savaş topunu ben çok seviyorum.
Gotta get rid of that smell.
Benim buram hemencik 7 seviye olup zıplama aksesuarı açsaydım çok iyi oynardım. Ben çok iyi oynuyorum öyle.
So gonna win everything. You totally deserve that.
Şöyle. Şöyle orayı da 8 bit.
Breathe again.
8 bit alak.
Not from that angle.
Çok iyi. Gidiyoruz. Hadi. Tamam. Oldu. Ulti.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Tamam. Frank de halletti. Şimdi arkadaşlar şurada adam var.
Buy some zombie. By me.
Böyle. Tamam. Çok kolaydı. Bir gram bile zorlanmadık.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Savaş topu oynuyor. Yani çok kolay. Bu video tamamen bitecek hızlıca. 23. dakikanın sonlarındayız.
So gonna win everything. Gotta get rid of that.
Şöyle. Şunları tamam kapattı.
I'm only here for the trophies.
Tamam. Maç bitti. Yani bu kadar çok basit. Diğer 3. videomda ana hesabımda çekeceğim. Arkadaşlar.
Oh, did someone here unfollow me?
Son bir el daha oynayıp videoyu bitireceğim. Yani çok iyi. Jessie'nin oyuncak kostümü bayağı ucuz.
I'm only here for the trophies.
30 elmasa alabilirsiniz siz de. Yani böyle gol atmak bayağı aşırı derecede çok kolay. El Primo'yu kesek tamam.
Totally deserve that. Hashtag I'm So gonna win everything.
Tamam. Maç bitti. Arkadaşlar. Evet, çok kolaydı.
Follow me?
Evet arkadaşlar, bugünlük böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.